İyi akşamlar kıymetli kardeşlerim. Yarın akşam saat beş gibi Kanada Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Hoş, çoğunuz bilgi sahibisiniz. Kanada doları ile ilgili aralarda videolar atıyorum. Kanada Merkez Bankası'nın gösterge faizi ile ilgili alacağı karar bizim için öncü göstergeler olacak. Neden? Çünkü Birleşik Krallık demiş olduğumuz olgu Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Britanya, Britanya Merkez Bankası bu arada Kanada Merkez Bankası'nda yarışıyor faiz arttırma konusunda. Bu dediklerimi de unutmayın. Aralarda Kanada doları sor, bir yatırım yapmak istiyorum, bir şey yapmak istiyorum. Her şey çok tepede, ne alayım? Ben doları altta yakalayamadım. Seni geç tanıdım. Gram altın, gram gümüşte seni geç tanıdım. Kardeşlerim, on on beş kişi varsınız. Bu video size gelsin. Ayrıca tüm ailemiz içinde, yirmi yedi bin kişilik ailemiz içinde bize öncü gösterge olacağını buradan beyan edeyim. Yarın Kanada Merkez Bankası gösterge faizini arttırmasa da tutanaklarda yapacağı açıklamalarda kanaatimce bir sonrakinde faiz arttırma ihtimali kuvvetle muhtemel. Gram altıncılar, gram gümüşçüler rahat dursun, yerinde dursun. Altta verdiğim seviyeleri iyi takip etsin. Ardından Amerika'dan veriler gelecek. Gelen verilerle ilgili de öngörülerim zaten malum. Piyasa artık bundan sonra çok oynak. Sıkı duran kazanır. Altta verdiğim seviyelere dikkat edin. Ani gir çıkış, girişler çıkışlar yapmayın. Son derece tetikte olmanız gereken, dikkatli olmanız gereken bir döneme girdiniz. Bizim hedeflerimiz, rakamlarımız, seviyelerimiz belli. Allah şaşırtmasın, Allah utandırtmasın. Yarın görüşmek dileğiyle diliyor, diyorum kıymetli kardeşlerim. Kanada dolarının yarınki hareketlerini iyi izleyin. Kendinize iyi bakın.